Mehmet Şimşek'e hepimiz yardım etmeliyiz. Ucundan tutmalıyız.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Siyaseti bırakıp problemi çözmeye odaklanmalıyız. Bu memleket hepimizin, durum vahim. Niye yardım edeceğim abi? Ne yapacağım da yardım edeceğim? Niye ya? Bir emekli nasıl yardım edecek abi?
Yazlığa gidemez, gezmeye gidemez, evinden çıkamaz, çay içmeye gidemez. Zaten ölmüş, kendini entari alamaz, pabuç alamaz. Yardım edecek, ne yapacak?
Ucundan tutmalıyız. Sen tutsana Özgür Demirtaş.
Senta onigiri suke maşavaniki. Senta onigiri suke maşavaniki.
柱と桁を入れましょう兄貴。柱と桁を入れましょう兄貴。
Söylese de patronlarına Akbank biraz daha az kar etsin.
Haydi şimdi Akbank, haydi şimdi Akbank.
Sabancı Holding son 10 yıldaki karının mesela son bir yıldaki karının yarısını versin.
Konu Cumhuriyetse yorulmak olmaz. Türkiye'nin en geniş katılımlı sosyal sorumluluk hareketi Sabancı Cumhuriyet Seferberliği ile.
Pandemidekilerin yarısını versin. Özgür Efendi. Niye vermiyor?
Yayan, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nce nefret yayan hesapları bir kazıyın. 14 Mayıs günü ne mesaj atmış? 13 Mayıs günü neyi paylaşmış? Altından göreceksiniz ya bir AK Parti trolü
Ya bir işte Cumhur İttifakı sempatizanı.
Ama bu tüp fiyatları düşmediği süre içerisinde vatandaş çorbasını dahi
Gözlerinin içine
Başka hayal girmesin.